O Ses Türkiye yılbaşında sahne alacak ünlüler belli oldu. Birbirinden yetenekli, popülerliği zirvede isimler var. Hepsinden bahsetmeden önce eğer siz de yılbaşında O Ses Türkiye'yi seyredecekseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu sayede sayımızı göstermiş oluruz. Ava Yaman ve Burak Yörük, Taşacak Bu Deniz dizisindeki güçlü uyumları ve yükselen popülerlikleriyle yılbaşı sahnesine damga vuracak ikililerden biri olarak dikkat çekiyor. Son dönemde sosyal medyada büyük bir hayran kitlesine ulaşan ikili, enerjik duruşları, gençlik heyecanı ve sahne hakimiyetleriyle izleyicilere unutulmaz bir performans vaat ediyor. Özellikle birlikte yer aldıkları sahnelerdeki doğal kimyaları bu özel gecede de aynı sıcaklıkla kendini gösterecek. Ava'nın sempatik enerjisi ve Burak'ın karizmatik tavırları birleşince ortaya oldukça iddialı bir sahne şovu çıkması bekleniyor. Rabia Soytürk, Teşkilat dizisindeki güçlü performansıyla son dönemin en dikkat çeken genç oyuncularından biri olmayı başardı. Ekranda canlandırdığı karakterle hem duygusal derinlik hem de aksiyon temposunu aynı anda taşıyabilmesi onu özel kılan detaylardan biri. Yılbaşı sahnesinde ise hem zarafeti hem de enerjisiyle bambaşka bir yönünü göstererek izleyicilere keyif dolu anlar yaşatması bekleniyor. Sosyal medyada büyüyen hayran kitlesi ve duru oyunculuğuyla öne çıkan Soytürk'ün bu özel gecede sürpriz bir performansla adından sıkça söz ettirmesi muhtemel. Cemalcan Canseven, Survivor iki bin yirmi şampiyonluğuyla geniş kitlelere ulaşan ve sonrasında müzik, sunuculuk ile sosyal medya alanlarında hızla yükselen bir isim oldu. D J'likten modelliğe, oradan sahne performanslarına uzanan çok yönlü kariyeriyle dikkat çeken Cemalcan, enerjisi yüksek tarzı ve samimi duruşuyla yılbaşı özel gecesinin en çok merak edilen isimlerinden biri haline geldi. Kahraman şarkısıyla müzik dünyasına sağlam bir giriş yapmış olan Canseven'in bu özel gecede ritmi yüksek, eğlenceli ve izleyenleri ayağa kaldıracak bir performans sergilemesi bekleniyor. Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir, Eşref Rüya dizisindeki güçlü enerjileri ve ekran uyumlarıyla yılın en çok konuşulan ikilisi olmayı başardı. Çağatay Ulusoy'un karizmatik duruşu ve derin oyunculuk yeteneği, Demet Özdemir'in doğal ışıltısı ve yüksek performansıyla birleşince ortaya izleyiciyi etkileyen güçlü bir kimya çıktı. Yılbaşı sahnesinde ise bu uyumu bambaşka bir boyuta taşıyacakları, sürpriz bir performansla geceye damga vuracakları konuşuluyor. Hem hayran kitlesinin büyüklüğü hem de son dönemde medya gündeminde yer alan projeleri nedeniyle programın en çok beklenen isimleri arasında yer alıyorlar. Karizma, enerji ve yıldız gücünün birleştiği bu ikilinin sahnede yaratacağı etki şimdiden merak uyandırıyor. Oğuzhan Koç ve Hazal Subaşı hem özel hayatlarında hem de projelerinde sergiledikleri uyumla son dönemin en dikkat çeken çiftlerinden biri haline geldi.
Oğuzhan Koç'un başarılı müzik kariyeri, güçlü sahne hakimiyeti ve sevilen enerjisi, Hazal Subaşı'nın doğal güzelliği ve yükselen oyunculuk performansıyla birleşince ortaya oldukça sıcak ve samimi bir tablo çıkıyor. Yılbaşı sahnesinde birlikte yer alacak olmaları ise izleyicilerde büyük merak uyandırdı. Hem romantik bağları hem de sahne uyumları sayesinde geceye duygusal ve eğlenceli bir hava katmaları bekleniyor. Bu özel çiftin sahnede yaratacağı pozitif enerji, yılbaşı programının en çok konuşulan anlarından biri olmaya aday görünüyor. Eda Ece, eğlenceli kişiliği ve samimi enerjisiyle yılbaşı sahnesine renk katacak. Neşeli tavırlarıyla izleyiciyi güldürmesi ve geceye sıcak bir hava getirmesi bekleniyor. Atakan Özkaya, uzak şehirdeki çıkışıyla dikkat çeken genç isimlerden biri. Doğal oyunculuğu ve enerjik duruşuyla yılbaşı sahnesinde izleyicilere sıcak ve keyifli anlar yaşatması bekleniyor. Demet Evgar, Bahar dizisindeki güçlü performansıyla yılın en çok konuşulan isimlerinden oldu. Sahnede enerjisi ve doğal sıcaklığıyla yılbaşı gecesine duygu ve zarafet katması bekleniyor. Kadir Ezildi, enerjisi ve samimiyetiyle ekranların en sevilen yüzlerinden biri. Yılbaşı sahnesinde eğlenceli tarzıyla izleyiciyi güldürmesi ve geceye hareket katması bekleniyor. Salih Bademci, başarılı oyunculuğu ve sahnedeki güçlü duruşuyla yılbaşı gecesinin en dikkat çeken isimlerinden biri olacak. Kendine özgü enerjisiyle izleyiciye keyifli anlar yaşatması bekleniyor. Lvbel C beş, son dönemde Türk rap sahnesinde ses getiren genç isimlerden biri olarak öne çıkıyor. Kendine özgü vokal tarzı, sert altyapılarla birleştirdiği duygusal sözleri ve hızlı yükselişiyle dikkat çekiyor. Sosyal medyada büyüyen kitlesi sayesinde şarkıları kısa sürede trendlere giriyor. Sahnedeki enerjisi ve güçlü yorumuyla yılbaşı özel gecesinde izleyicilere unutulmaz bir performans sunması bekleniyor. İlker Ayrık, yıllardır televizyon ekranlarında başarıyla yer alan, sempatik tavırları ve doğal enerjisiyle geniş bir kitle tarafından sevilen isimlerden biri. Hem oyunculuk hem sunuculuk kariyerindeki başarısıyla tanınan Ayrık, esprili dili ve sıcak iletişimiyle izleyicilere her zaman keyifli anlar yaşatmayı başarıyor. Yılbaşı özel programında da sahnedeki neşesi ve pozitif enerjisiyle gecenin en eğlenceli anlarından birine imza atması bekleniyor. Ozan Güven, yıllardır sinema ve televizyon dünyasında canlandırdığı karakterlerle büyük beğeni toplamış, başarılı oyunculuğuyla Türkiye'nin en dikkat çeken isimlerinden biri. Karizmatik tavrı, güçlü mimikleri ve sahnedeki hakimiyetiyle her rolünde izleyiciye farklı bir deneyim sunmayı başaran Güven, yılbaşı özel gecesinde de sürpriz performansıyla merak uyandırıyor. Tecrübesi ve doğal oyunculuk enerjisiyle geceye farklı bir hava katması bekleniyor. Nejat İşler, Türk sinemasının en özgün ve en güçlü oyuncularından biri olarak yıllardır izleyiciyi etkilemeyi başarıyor.
Karizmatik duruşu, derinlikli oyunculuk tarzı ve canlandırdığı karakterlere kattığı benzersiz yorumuyla geniş bir hayran kitlesine sahip. Ekranda oluşturduğu ağır ama etkileyici enerji, yılbaşı özel programında da dikkatleri üzerine çekecek. Nejat İşler'in sahneye taşıyacağı duruş ve atmosfer geceye ayrı bir anlam ve kalite katacak. Sarp Levendoğlu, hem oyunculuk hem yönetmenlik alanındaki tecrübesiyle Türkiye'nin en dikkat çeken isimlerinden biri. Ekrandaki güçlü duruşu, sert ama karizmatik oyunculuk tarzı ve projelerine kattığı profesyonellik onu her zaman bir adım öne çıkarıyor. Son dönemde yer aldığı yapımlarla yeniden geniş bir kitle tarafından takip edilen Levendoğlu'nun yılbaşı özel sahnesinde de kendine özgü enerjisi ve sahne karizmasıyla izleyicilere unutulmaz anlar yaşatması bekleniyor. Derin Talu, son dönemde sosyal medyada dikkat çeken tarzı, özgüveni ve hızlı yükselişiyle gündemde olan genç isimlerden biri. Moda ve yaşam tarzı paylaşımlarıyla geniş bir takipçi kitlesine ulaşan Talu, sahnedeki duruşu ve güçlü enerjisiyle yılbaşı programının sürpriz isimlerinden biri olmaya aday. Kendine has stili ve sosyal medyadaki etkisi sayesinde gecede adından söz ettirecek performanslardan birine imza atması bekleniyor. Afra Saraçoğlu, son yılların en parlayan genç oyuncularından biri olarak hem dizilerdeki performansıyla hem de doğal enerjisiyle geniş bir hayran kitlesi oluşturdu. Ekrandaki duruluğu, güçlü mimikleri ve sahne ışığını hemen üzerine çeken tavrıyla dikkat çeken Saraçoğlu'nun yılbaşı özel programında da zarafeti ve enerjisiyle öne çıkması bekleniyor. Hem güzelliği hem de sahnedeki sıcak duruşuyla geceye elegant bir hava katacağı konuşuluyor. Evet, yılbaşında O Ses Türkiye'deki isimler bir değişiklik olmaz ise bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Favoriniz kim? En sevdiğiniz ünlü kim? Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.